Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü rehber videomuzun komutanı Balin. Balin nasıl olmalı? Hangi yeteneklere vermeliyim? Nasıl bu ordu düzeni yapmalıyım diyorsanız doğru videodasınız. Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere bu sezon hakkında bir şeyler anlatmak istiyorum. Böyle haritada baktığınızda çok güçlü bir ekiple hani karşı karşıyayız. Zaten geçen videomda anlatmıştım. SLML ekibi arkadaşlar, Silmarillionlar Kinelant'ı aldılar ilk başta ve şeyi kurdular, birliklerini kurdular. Hobbitian birliğini kurdular arkadaşlar ve sıralamaya baktığımızda kardeşlik üretiminden 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ekip, hani ilk 5'teki ekip neredeyse hani birleşti. Silmarillionlar olarak ilk 5 ekip birleşti arkadaşlar. Bize kalan ekipler çok da bir şey kalmadı. Ama KSL ekibi burada. Hani KSL'leri zaten bilmeyen yoktur. Yani KSL ekibi varsa her zaman bir şansınız vardır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi boss ekibinden çok kişi bahsetti. Bildiğin ork gibi savaşıyorlar falan diyorlar. Hani çok güçlü bir ekipmiş bunlar da. Ondan sonra Krakenleri zaten biliyorsunuz. YouTuber bir arkadaş bu da bizim gibi. Ondan sonra Silmarillionlar zaten arkadaşım. Kurga benim çok iyi bir dostum. Krallığı bunlar kurdu. Ve diğerleriyle birleştiler arkadaşlar. Şampiyon ekibini yeni duydum. Ama bu da çok güçlü bir Rus ekibi. Biz değilsek o zaman kim diye bir açıklama yapmışlar. Duyuru yani. Ve arkadaşlar biz de burayı alacağız. Bakın. Biz de bayağı kalabalığız yani. Bakın bakın. Ve böyle gidiyor. Daha kurulmamış hisarlar falan var. Şu an harita onların lehine. Çünkü çok güçlüler abi. Yani ilk 5 klan birleşmiş. Bizde sadece KSL kaldı. 5 tane klan bir krallık altında birleştiler. Anladınız mı? Yani ileride olacak herhangi bir strateji hatasıyla her şey dağılabilir. O yüzden çok dikkatli bir şekilde ilerlemeleri gerekiyor. Evet arkadaşlar, yakında krallığı biz de kuracağız. Hani biz dediğim benim olduğum ekip, ben çok böyle yönetimle ilgilenen biri değilim. Ama yakında kuracağız arkadaşlar. Büyük ihtimal. Bakalım kimlerle birleşeceğiz, çok merak ediyorum. Hani eğer karşı tarafımızdaki rakibi görüyorsunuz. Eğer güçlü bir krallık kurmazsak bu sezon gidecek. Haberiniz olsun. Ve arkadaşlar size böyle bir şey daha anlatayım. 6. sezon o kadar farklı, o kadar güzel ki. Yani şöyle anlatayım size. Diğer sezonları oynadığınızda sıkılıyorsunuz. Bu sezonlarda öyle bir şey yok. Arazileri almak kolay, yüzük sistemi çok güzel. Krallıklar kurabiliyorsunuz. Bakın böyle kendilerine ait bayrak kurmuşlar gördüğünüz gibi. Hani kendi bayrağınızı, kendi krallığınızı oluşturabiliyorsunuz ve onları birleştirebiliyorsunuz. Yani şu an onlar çok avantajlı. Haritanın yarısını almışlar neredeyse, fark ettiyseniz. Yüzük de onların etrafında. Şimdi bizim kalanlarla büyük bir krallık kurmamız lazım.
Yoksa bu sezon gidecek. Zaten arkadaşlar büyük savaşları sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle kısaca sizlere sezonu anlatmak istedim gördüğünüz gibi. Çünkü savaş videolarını çekeceğim. Büyük olayları falan anlatacağım. Yani tam videoya geçmeden önce size ayrı bir video yapmak değil de hani balin videosunun öncesinde böyle bir kısa bilgilendirme yapmak istedim. Haberiniz olsun. Öncelikle balin arkadaşlar lider özellikli bir komutan. Hani burayı okeyleyelim. Kendisi lider özellikli bir komutan ve cüce birliklerini bufflıyor. Anladınız mı? Özel itemini almanıza gerek yok. Oyundaki en iyi can basan komutan olabilir. Bakın en iyi can basan komutan olabilir. Ve mükemmel sonuçlar var. Ben ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Ve bunu bana bir arkadaş söyledi. Hani balin videosunu çeksene, bir araştırsana, hani hiç kullanan görmedim, yetenekleri güzel falan diye. Bir arkadaş önerdi bana yorumlarda. Ben de araştırdım biraz. Çok rapor bulamasam da biraz raporlar var elimde ve şimdi size onları göstereceğim. Ama raporlara geçmeden önce size en önemli yeteneklerini anlatayım. Moria hükümdarına kesinlikle veriyorsunuz arkadaşlar. Bakın cücelerin aldığı fiziksel hasarı. Moria hükümdarına kesinlikle 15 yetenek puanı veriyorsunuz. Çünkü %35 şansla HP yeniliyorsunuz ve yüksek bir HP yeniliyor. Hani bu Moria hükümdarı yüksek bir HP yeniliyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Ve cüce liderine verebilirsiniz. Şimdi zaten raporlara geçmeden önce kısaca anlatayım size hangi yetenekler önemli olduğunu. Siz de raporlarda ona göre düşüncenizi belirtirsiniz. Cüce liderine kesinlikle verin. Alınan hasarı düşertip oluşturduğu hasarı arttırıyorsunuz. Durin'in kanına yine kesinlikle veriyorsunuz arkadaşlar sağına soluna. Çünkü en az 100k kafadan var. Ondan sonra Yalnız Dağın Savaşçısına kesinlikle verin. Alınan fiziksel hasarı düşürtüyor ve tam seviye getirdiğinizde alınan yakma hasarını düşürtüyor. Eline lehan kullandık arkadaşlar. Bunu itemi bilenler bilir. Çok güçlü itemlerden birisi. Yalnız burada bizim kullanma sebebimiz kuvvet, odaklanma ve ordu HP'si değil. Attaki misilleme yeteneği. Bakın müttefik yakın dövüş birimleri düşmanların menzili içindeki normal saldırılar tarafından vurulduğunda %45 hasar veren karşı saldırı gerçekleştirir. Ve bu da iki kere saldırması demek. Ve bu iki kere saldırması Moria hükümdarını, yani hani cüceler %35 şansla saldırdığında can basıyordu ya, bunu tetiklemiş oluyor. Yani iki kere %35 şansla bunu tetikleyeceksiniz. Bu yüzden oyundaki en çok can basan komutan diyorum. Zırh olarak büyük savaşçı zırhını tercih ettik. Kuvvet ve ordu savunması veriyor. Burada ordu hızını arttırmamızın sebebi arkadaşlar, cüce birlikleri biraz yavaş birlikler olduğu için onları hem hızlandırmak hem de savaşta daha önce vurmasını sağlamak için böyle bir şey yapmış arkadaş. Yani sorduğumda sebebi buydu.
Ve alt tarafta askerlerin metaneti var. Bunlar da müttefik yakın dövüş birimlerinin aldığı hasarı düşürtüyor. Zırh olarak odak koruma zırhı benim tercihimdir her zaman. Ama bu arkadaş tabi bir bildiği vardır deyip bunu koymuş. Ama sizde bu zırh yoksa odak korumalı zırhı kullanabilirsiniz. Kask olarak tam miğferi kesinlikle tercih ediyorsunuz arkadaşlar. Bak kesinlikle. Çünkü artı 45 kuvvet veriyor. Bakın artı 45 kuvveti geçtim. Her iki tur bir müttefik hedef hasar oluşturması %30 artıyor. Yani zaten tek bir birlik kullanacaksın Balin'de. O da cüce muhafızı ve onun oluşturduğu hasarı arttıracaksın. Zaten kendisi de vuracak olan bir komutan. Yani Durin'in kanı yeteneğinden dolayı en az 100k hasar veriyor. Ve bu kasla birlikte senin birliklerin de en az 80k 100k arasında hasar çıkartıyor. Aksesuar olarak Hitdain'i kullanmışız arkadaşlar. Kuvvet, odaklanma ve ordu HP'si veriyor. Alt tarafta onarma yeteneği var. Bir müttefik hedef %120 HP yeniler. Bunun yerine arkadaşlar Pipo'yu da tercih edebilirsiniz. Hani illa Hitdain olmak zorunda değil. Yeteneklerini zaten anlatmıştım. Moria hükümdarına veriyorsunuz. Durin'in kanına veriyorsunuz. R5 yeteneğine veriyorsunuz ve iş bitti. Neredeyse bizim itemlerle aynı olan bir Gothmog. Bakın neredeyse bizim itemlerle aynı olan bir Gothmog var karşımızda ve kendisi güçlü bir komutan. Hani kuşatma komutan olarak kullanabiliyorsun. Ordu komutan olarak da kullanabiliyorsun. Kaçış falan vermesiyle mükemmel bir komutan. Yetenekleri falan da kısmen doğru dağıtmış diyelim. Ama sonuçlara bakın arkadaşlar. 187k balin vurmuş, 100k orduya vurdurtmuş ve toplamda karşı tarafa 288k hasar vermişiz. Ve bunun 31k'sını Gothmog iyileştirmiş. Biz de 105k hasar almışız. Bunun 86k'sını iyileştirmişiz. Görebiliyor musunuz? Daha ya 19k hasar almışız arkadaşlar. 19k hasar. O Gothmog'a karşı, yani neredeyse itemleri mükemmel olan bir Gothmog'a karşı ve karşıda troller var. Bu arada Balin'in 187k vurması da az bir hasar değil. Şimdi Legolas çıkarsan Gothmog'a 187k hasar vuramaz. Şimdi Legolas dedik, Lurtz demesek olmaz. Gördüğünüz gibi mor itemleri fullenmiş ve doğru yeteneklere verilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanlış bir yetenek dağılımı yok. Ve arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi 49 levelde 396 gücü var. Sonuçlara baktığımızda Balin Lurtz'tan daha çok vurmuş. 208k Balin vurmuş, 101k ordu vurmuş ve toplamda karşı tarafa 309k hasar vermişiz. Okey mi? Burada da zaten itemleri güzel olan Lurtz'tan beklendiği gibi 196k hasar vermiş Lurtz ve 57k'da ordu vurmuş. Balin de bunun neredeyse 100k'sını iyileştirmiş. Şu tabloyu görebiliyorsunuz mu? 200k hasar verip 100k orduya vurup 100k can basıyor. Diğer yeteneklerine verdiğini düşünsene. Şimdi şöyle bir şey anlatayım arkadaşlar. O haliyle 208k hasar vuruyor bakın. Bir de saygısını yükseltip hayat veren yeteneklerine de verirse hani düşünebiliyor musunuz mu? Saygısı 20-25 bir balinin neler yapabileceğini tahmin edin.
Daha şu hasar yeteneklerine verilmemiş bak. Korkmuş yeteneği var. İlk 4 turda iki düşman birimine karşı sersemletme oluşturur. Hani ordu komutanlarını zaten direkt bitireceksiniz. İlham yeteneği var. İlk 3 turda müttefik birimlerin hasarını arttırıyor. Hasarını arttırmadığı halde 100k hasar veriyor. Şu an Durninkan yeteneğine verdiği halde Lus'tan çok hasar veriyor. 200k hasar çakmış. Onun nedeni uzun sakala vermesi. Yani hedefin savunmasını görmezden geldiği için. Ve kullandığınız birlikte cüce birlikler arkadaşlar. Basıyorsun çıkıyor. Yani kaybın yok. Evet arkadaşlar, geçelim sıradaki raporumuza. Ölümsüz var. İtemlerinin yıldız seviyesi yüksek olmasa da güzel itemleri var ve kendisi ölümsüz arkadaşlar. T3 bir komutan biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu raporu göstermemin sebebini önce size kısadan anlatayım. Ölümsüz arkadaşlar biliyorsunuz ki can yeniletmeyi büyük miktarda azaltıyor. Hani çok büyük miktarda can yeniletmeyi azalttığı için 100k can yenileyen Balin 24k can basmış. Can basamasa da arkadaşlar Balin 170k hasar vurmuş. Yani 170k hasar boş bir hasar değil. 154k hasar almışız. Balin bu kalan orduyla yani 214k'lık canla bir ordu daha tekleyebilir abi. Bir ordu daha tekler. Sıradaki raporumuzda Khaldoon var. Bu Khaldoon'u küçümseyenler olabilir. Bunun Theodenlere karşı neler yaptığını hepiniz az çok anlamışsınızdır. Bu haliyle bile adamlar Theoden tekliyor abi. Bu haliyle bile Theoden tekliyor. Yani küçümsemeyeceksin. Anladınız mı? Doğru yetenekleri falan zaten verilmiş. Sonuçlara baktığımızda 104k balin vurmuş, 54k ordu vurmuş. Khaldoon'a karşı beklenen bir hareket. Çünkü Khaldoon'a vuramıyorsun abi. 159k toplam karşı hasar vermişiz ve biz 149k hasar almışız. Ama balin durur mu? Sen hasar azaltırsan ben de ordumu iyileştiririm diyor. 128k can iyileştiriyor. Bak kaybımız yok ya. 291 tane ölü var. 300 tane cüce ölüsü de, hani cüce T3 ölüsü de 5 dakikanı almaz 300 tane. Ama karşıya baksana. 1500 tane ölü var, zaten yaralıları saymıyorum bile. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa veya istediğiniz kahramanlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.